Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok şık, şahane bir örgü modeli. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü bu şekilde arkadaşlar. Şahane bir örgü modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İnşallah doğru anlatabilirim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zincir sayımız kutucuklardan oluşuyor. Kutucuklarımız çift olması gerekiyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sanırım bu kadar yeterli arkadaşlar. 3 tane daha zincir çekeyim. 5. zincirin üzerine bir tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane zincir atlıyoruz. Tekrar bir kutucuk daha oluşturduk. 2 zincir, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Tekrar burada bakın bir tane daha ikili trabzan yaptık. 2 zincir, 1, 2 tane atlıyoruz. Üçüncü zincirin üzerine bir trabzan, 2 zincir, tekrar bir tane daha kutucuk çalıştık. 2 zincir, tekrar 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü zincirin üzerine bu şekilde tekrar kutu çalıştık. Kutularımız çift olmak zorunda. 1, 2 tane, 2 tane ve 2 tane, yani 6 tane oldu. Sizler hangi alanda kullanmak isterseniz ona göre kutucuklar çift sayılı olmalı arkadaşlar. Evet. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sıra daha kutucuk çalışıyoruz. Trabzanların üzerine ikili trabzan, tekrar 2 zincir. Buradaki trabzanıma da ikili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Başlangıç olarak arkadaşlar kutucuklarımızı 2 sıra yapıyoruz. Ama örneğimizi, yani çiçeklerimizi yaptıktan sonra bir sıra kutucuk yapıyoruz, bir sıra çiçek yapıyoruz. Başlangıç olarak 2 sıra sadece alt sıra için geçerli. Bakın bu şekilde hemen şu ipimi kesmek istiyorum.
Burada arkadaşlar şimdi çiçeğimize nasıl başlıyoruz? Trabzanı bitirdik. Buradaki trabzanın belinden geçiyorum. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne. Tekrar 2 zincir. Bir alt sıradaki kutucuğumun içerisine de bu şekilde geçiş yaptım. Burada da aynı şekilde 3 tane sık iğne. Hemen geri çevirdim arkadaşlar. İlk sık iğneme bir tane sık iğne, 2 zincir. İkinci sık iğneme de trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. Yanındaki sık iğneye bir sık iğne, 2 zincir boşluğuma bir tane sık iğne, tekrar 2 zincir, aynı şekilde 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. Ya hemen sıradaki sık iğneye de bir sık iğne, diğer sık iğneme de bir sık iğne, 2 zincir, tekrar aynı şekilde 3 tane daha trabzan yapıyorum. Zincirimizle beraber 4 tane oluyor. Bakın burada en son kalan sık iğneme de bir tane sık iğne çalıştım ve birinci çiçeğime bu şekilde tamamladım. 2 zincir olan bu kutucuğuma 2 tane sık iğne. Trabzanın üzerine bir sık iğne, diğer 2 zincir boşluğuma 2 sık iğne, buradaki trabzanın tepe noktasına da bir tane sık iğne. Burada üçüncü kutucuğumuza sadece bir tane sık iğne yapıyoruz. İkinci kutunun bakın bu şekilde hemen trabzanına geçiş yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne, 2 zincir. Hemen bir alt sıradaki kutucuğun beline bu şekilde 3 tane sık iğne tekrar yaptım. Hemen çeviriyorum. İlk sık iğneme bir tane sık iğne yapıyorum. Biraz sıkı yapın arkadaşlar bunu. 1, 2 zincir. Evet. Buraya sık iğnemi yaptım. 2 zincir çektim. İkinci sık iğnemin üzerine 1, 2, 3. 3 tane trabzan. Yanındaki sık iğneme bir sık iğne, 2 zincir boşluğuma bir sık iğne, 2 zincir. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım buradaki zincir boşluğuma. Sıra gelen sık iğneye bir sık iğne, diğer 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aslında 2 tane çekmem gerekiyordu, olsun. Hemen yanındakine 2, 3, 3 tane trabzan, en son sık iğneme de bir tane sık iğne yaptım. Bakın bir tane daha çiçeğimizi oluşturduk bu şekilde. Hemen sıra gelen boşluğuma 2 tane sık iğne.
Trabzana bir sık iğne, diğerine iki sık iğne, hemen trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Buradaki boşluğuma da bir sık iğne, hemen ikinci kutucuğun trabzanına 3 tane sık iğne. Çok güzel arkadaşlar. Yani örerken de gerçekten örmesi çok zevkli. Güzel bir, şahane bir model. Kesinlikle öneriyorum. Bu modelden arkadaşlar etol şal çalışabilirsiniz. Gerçekten güzel bir örnek. 2 tane zincir. Burada ikinci sık iğneme 1, 2, 3. 3 tane trabzan. Yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne. Zincir boşluğuma bir sık iğne, iki tane zincir, tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan. Buradaki sık iğneme bir sık iğne, iki zincir. Buradaki ikinci sık iğneye de tekrar 3 tane trabzan çalışıyorum arkadaşlar. En son sık iğneme de bir sık iğne yaptım. Bakın sizler de gördünüz, üçüncü çiçeğimizi tamamlamış olduk. Hemen buradaki boşluğa iki tane sık iğne. Aslında arkadaşlar şu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü bu çiçeği başta başladığımız için bu kutucukları en sonda bir tane de çalışabilirsiniz ya da bu şekilde iki tane de çalışabilirsiniz. Bakın bir tane olursa bu şekilde oluyor. Hatta ben bunu yaparken en sona bir tane kutucuk yapmışım herhalde. Bakın bu şekilde çalışabilirsiniz. Hatta isterseniz bunu şu şekilde de yok edebiliriz. Bakın bu şekilde. Böyle de olabilir. Evet, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın burada 2 tane sık iğne, üçüncü buradaki trabzanın üzerindeki sık iğneye bir tane trabzan. 2 zincir. Burada trabzanların üzerine yapıyoruz arkadaşlar. Yani kutucukların bakın tam üst noktalarına trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir. Tekrar bakın alt sırada da aynı işlemi yaptım. 2 zincir. Buradaki trabzanın üzerine de aynı şekilde trabzanımı yaptım. Bu en sondaki trabzana da bakın. Buradaki sık iğneye batıyorum. Çiçeğin alt noktasına batıyorum ki çiçeğimiz daha rahat dönmesi için. Bakın bu şekilde de çalışsa, yani bu şekilde de kullansanız gerçekten çok güzel duruyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet.
Arkadaşlar bakın şimdi burada yapacağımız işlem şurada gördüğünüz gibi <clears throat> ilk sıramızı sık iğne yaptık. Daha sonra trabzanlar yaptık. Daha sonra arkadaşlarım tekrar aynı şekilde bir sıra daha kutucuk çalıştık. Hatta kutucuklarımızın sayısı 1, 2, 3 sıra olması gerekiyor arkadaşlar. Evet bakın bir tane burada üstte, iki tane de toplamda 3 sıra kutucuk yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sıradan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir, hemen trabzanımın üzerine bir trabzan, 2 zincir, tekrar aynı şekilde hiçbir işlem yapmadan kutucuk yapıyoruz arkadaşlar. Bir sıra altta boş bırakıyoruz. İsterseniz iki sırada çalışabilirsiniz ama örnek bu sefer ters taraftan başlanmış olacak. Bu yüzden 3 sıra yaparsanız daha düzgün olur. 3, 4, 5 daha düzgün olur arkadaşlar. Bakın 3. sıra kutucuğuma da aynı şekilde devam ediyorum. 2 zincir, bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan olmak üzere bu şekilde bakın 3 sıra kutucuk oluşturduk. Evet. Bakın şimdi burada yapacağım işlem arkadaşlar, ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum aslında. Hiçbir fark yok arkadaşlarım bakın. Şimdi buradaki trabzana 1, 2, 3. 3 tane sık iğne, 2 zincir. Tekrar aynı şekilde diğer bir alt sıradaki kutucuğun trabzanına da 3 tane sık iğne. Hemen çeviriyorum. İlk sık iğneme bir sık iğne, 2 zincir, ikinci sık iğnemin üzerine 3 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yanındaki sık iğneye hemen bir sık iğne, 2 zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar 2 zincir. Aynı şekilde bir alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. İlk başlangıç olarak sizler de gördüğünüz gibi bakın ilk sırada çiçeklerimizi nasıl yaptıysak yine aynı işlemi yapıyoruz. Aradaki tek fark arkadaşlar sadece ilk başlangıç kutularımız 2 sıra kutucuk yapıyoruz. Daha sonra bitene kadar hep 3 sıra kutucuk yapıyoruz. Bakın hemen buraya sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde İkinci sıra çiçeklerimizi oluşturmaya başladık. Hemen buradaki ilk zincir boşluğuma iki tane sık iğne, trabzanın üzerine bakın bu şekilde bir tane sık iğne, tekrar iki zincir boşluğuna iki sık iğne, tekrar trabzana bir sık iğne, üçüncü kutuya da bir sık iğne yaptım. Hemen ikinci sıradaki bir ikinci kutucuğumuzun belinden geçiş yapıyorum. Bu şekilde 3 tane sık iğne. Hemen iki zincir. Bir alt sıradaki kutucuğa da geçiş yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3 tane sık iğne. Hemen çeviriyorum örgümü. İlk sık iğneme bir tane sık iğne, iki zincir, ikinci sık iğnemin üzerine de 3 tane trabzan yapıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Görünüm itibariyle çok şık bir model arkadaşlar. İnce iplerle de gerçekten çok güzel göründüğünü düşünüyorum. Hangi alanda kullanmak isterseniz sizler ona göre ipinizi ince ya da kalın çalışabilirsiniz. Gerçekten benim çok beğendiğim güzel bir model oldu. Bakın burada tekrar bir tane daha sık iğnemi çalıştım. Hemen örgümü bu şekilde çevirdim. Tekrar iki zincir boşluğuna iki sık iğne, trabzana iki tane. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakın. Artık bu sıradan itibaren hep aynı işlemi yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Çok şık bir model. Yakından da bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah faydalı bir video olmuştur, beğendiğiniz bir video olmuştur. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.